O gün sıradan bir uçuş gibi başlamıştı. Madrid'den İstanbul'a giden uçağın koridorları yolcularla doluydu. Arda Güler ise mütevazı tavrıyla her zamanki gibi dikkat çekmemeye çalışıyordu. Üzerinde sade bir kapüşonlu spor ayakkabılar ve rahat bir pantolon vardı. Elinde kulaklığı, sessizce koltuğunu arıyordu. Yanındaki yolcular onun kim olduğunu fark etmese de birkaç kişi hafif hafif tanıdık bakışlar atıyordu. Ama kimse ses çıkarmadı. Tam o sırada yanına oturacak olan orta yaşlı bir kadın geldi. Yüzündeki memnuniyetsizlik ifadesi ilk andan belliydi. Kadın çantasını sertçe koltuğun üzerine koydu. Arda'ya kısa bir bakış attı ve burun kıvırarak "Genç adam, sen yanlış yerde oturmuyor musun?" dedi. Ses tonu küçümseyiciydi. Arda kibarca gülümsedi. "Hayır hanımefendi, biletim burası." Ama kadın rahat durmadı. "Burası business class'a yakın koltuklar. Öyle sıradan yolcuların oturduğu yer değil. Senin gibiler genelde arka taraflarda olur." Bu sözleri duyan birkaç yolcu başını çevirdi. Ortamda gerginlik oluştu. Arda yine sakinliğini bozmadı. İçinden sadece derin bir nefes aldı. Çünkü böyle anları çok yaşamıştı. Dış görünüşüne bakıp kim olduğunu bilmeden hüküm verenler. Kadın koltuğa otururken homurdanmaya devam etti. "Bir de bu gençler hiç saygılı değil. Nereye oturacaklarını bile bilmiyorlar." Arda başını cama çevirdi, sessiz kaldı. Ama birkaç dakika sonra olacaklar tüm uçağın atmosferini değiştirecekti. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra hostesler servis için hazırlık yapmaya başladı. Arda kulaklığını takmış, sessizce müzik dinliyordu. Yanındaki kadınsa hala huzursuzdu. Sanki Arda'nın orada bulunması bile onu rahatsız ediyordu. Bir ara hostesi çağırıp yüksek sesle, "Bu genç gerçekten buranın yolcusu mu? Biletini kontrol etseniz iyi olur," dedi. O an kabinde kısa bir sessizlik oldu. Hostes nazikçe eğilip Arda'dan biletini rica etti. Arda hiçbir şey olmamış gibi gülümsedi. Telefonundaki mobil biletini gösterdi. Hostes onayladı. "Her şey doğru efendim, yeriniz burası." Kadının yüzü düşmüştü ama yine de inatla mırıldandı. "İnanılır gibi değil, böyle kıyafetlerle buraya oturmak." Arda sabırlı bir şekilde sustu. Çünkü tartışmak istemiyordu. Ama iş orada bitmedi. Kadın önündeki küçük masayı açarken Arda'ya dönüp, "Biliyor musun, hayat böyle kolay değil. Çalışmadan, uğraşmadan bu koltuklarda oturamazsın. Belki ailenden destek alıyorsun, belki şansın yaver gidiyor ama gerçek hayatta böyle devam edemezsin," dedi.
Arda kulaklığını çıkardı. Yavaşça kadına dönüp, "Hayatta hiçbir şey kolay olmuyor hanımefendi," diye karşılık verdi. Ses tonu ne öfkeliydi ne de kırıcı. Sadece sakindi. Ama bu sözler kadını daha da kızdırdı. "Sen ne bilirsin ki emekten, daha çocuksun." Uçağın ön sıralarında oturan birkaç yolcu merakla bu diyaloğu izliyordu. Arda ise sabırlı tavrını koruyordu. Çünkü birazdan vereceği cevap tüm uçaktakilerin bakış açısını değiştirecekti. Kadının ses tonu giderek yükseliyordu. "Ben yıllarca çalıştım, çabaladım. Şimdi senin gibi toy birinin aynı yerde oturması bana dokunuyor," dedi. Bu sözler uçağın diğer yolcularını da rahatsız etmeye başlamıştı. Birkaç kişi bakışlarını Arda'ya çevirdi ama o hala sakindi. Arda başını kadına çevirdi, göz teması kurarak yumuşak ama net bir ses tonuyla konuştu. "Biliyorum, emek vermeden hiçbir şey kazanılmaz. Ben de çocukluğumdan beri her gün sahada ter döküyorum. Bazen yaralarla, bazen gözyaşlarıyla. Ama her şey sabırlı oluyor." Kadın şaşırdı. Çünkü böyle bir cevap beklemiyordu. Bir süre duraksadı, sonra hırçınca güldü. "Hadi canım, sen mi ter döktün? Sen daha çocuk sayılırsın. Çalışmak nedir bilmezsin." O sırada ön sıralardan bir yolcu sessizce başını uzattı. "Affedersiniz hanımefendi, bu genç kim biliyor musunuz?" dedi. Kadın alayla baktı. "Kim olacak? Lüks koltukta oturmak için şanslı bir züppe işte." Ama yolcunun cevabı tüm uçağı hareketlendirdi. "O Arda Güler, Real Madrid'de oynuyor. Türkiye'nin gururu." Kadının yüzü bir anda dondu kaldı. Arda ise hiçbir şey olmamış gibi başını eğip tekrar camdan dışarıya baktı. Tepkisizliği aslında en büyük cevaptı. Kadının yüzündeki ifade tarifsizdi. Az önce küçümsediği gencin aslında milyonların tanıdığı Arda Güler olduğunu öğrenmek adeta dünyasını alt üst etmişti. Dudakları titredi. Elleriyle saçını düzeltmeye çalıştı ama gözleri sürekli Arda'ya kayıyordu. Uçaktaki yolcular arasında hafif bir uğultu başladı. Telefonlarını açıp gizlice fotoğraf çekmeye çalışanlar vardı. Hatta ön koltuklardan birinde oturan genç bir çocuk heyecanla annesine, "Anne, bu Arda Güler," diye fısıldadı. O an kadının yanakları kıpkırmızı oldu. Arda ise tüm bu ilgiyi yok sayıyordu. Yine sakinliğini bozmadı. Camdan dışarı bakmayı sürdürdü. Sanki kadının tavırları hiç yaşanmamış gibi. Fakat bu sessizlik kadının utancını daha da büyütüyordu. Dayanamadı. Boğuk bir sesle konuştu. Ben gerçekten bilmiyordum."
Arda ona doğru dönüp gülümsemeye çalıştı. "Önemli değil hanımefendi. Aslında kim olduğumun da bir önemi yok. İnsanları dış görünüşüne göre yargılamak kolaydır ama yanlış." Bu sözler kadının içine bir ok gibi saplandı. Çünkü o dakikaya kadar Arda'yı sadece kıyafetleriyle, yaşına bakarak küçümsemişti. Şimdi ise karşısında sadece büyük bir futbolcu değil, olgun bir insan duruyordu. Yolcuların çoğu Arda'yı alkışlamak ister gibi bakıyordu. Ama uçakta sessiz bir saygı hakimdi. Kadın başını öne eğdi, gözleri dolmuştu. Uçuşun geri kalanında tek kelime etmedi. Ama o an Arda'nın sakinliği ve verdiği ders uçaktaki herkesin hafızasına kazınmıştı. Uçak inişe geçtiğinde tüm yolcular sessiz ama derin bir saygı içindeydi. Kadının başı hala öne eğikti. Az önce küçümsediği gencin yalnızca büyük bir futbolcu değil, aynı zamanda karakterli bir insan olduğunu görmüştü. Arda'ya dönüp fısıldadı. "Sana haksızlık ettim. Özür dilerim." Arda nazikçe başını salladı. "Önemli değil hanımefendi. Hepimiz hata yaparız. Önemli olan onları fark edip düzeltmek," dedi. Bu söz kadının gözlerinden süzülen tek bir damla yaşla birleşti. Uçak tekerlekleri piste değdiğinde yolcular alkışladı. Ama bu sefer sadece iniş için değildi. Herkes Arda'nın tavrına duyduğu saygıyı da o alkışa katmıştı. Yan koltuktaki çocuk dayanamayıp Arda'ya sarıldı. Annesi de "Siz gençlere örnek oluyorsunuz" diye teşekkür etti. Kadın uçaktan inerken son kez dönüp baktı. Arda hala mütevazı tavrıyla gülümsüyordu. O an kadının yüzünde pişmanlıkla birlikte bir rahatlama da vardı. Çünkü farkındaydı. Bir insanı tanımadan yargılamak en büyük yanlıştı. Bu olay sosyal medyaya da yansıdı. Yolcuların gizlice kaydettiği görüntüler, "Arda Güler uçakta büyük ders verdi" başlığıyla hızla yayıldı. Binlerce yorum geldi. "Büyüklük sahada değil, kalpte. İşte gerçek bir karakter." Ve o gün milyonlarca kişi bir kez daha gördü ki Arda Güler sadece futboluyla değil, insani tavrıyla da Türkiye'nin gururuydu.